Biz bilgi güvenliği, siber güvenlik yapmak istiyoruz. Ortaya koyduğumuz yaklaşımlar acaba ne kadar uygun? Amacımıza ne kadar hizmet ediyor? Bazı çelişmeli durumlar var mı? İlave yükler getiriyor mu? Şeklinde bir bakış açısı var. Buna biz işe yararlılık diyoruz. Bilginin güvenliğini sağlarken ne kadar işe yarar bir yaklaşım sergiliyoruz? Bu yaklaşımla ilgili şimdi devam edelim.
Bir şeylere giriş yapmaktan çok yoruldum. Bundan bıktım. Hayatımın geri kalanında da giriş yapmam gerekeceğine inanamıyorum. Sadece şeylerimi görmek istiyorum. Şeylerim orada. Sadece giriş yapın. Bir kere olsun giriş yapabilir miyiz? Ve beni, beni oturumumu açık tut, onay kutusuna başlatma, tamam mı? Bu, tekrar kapanan asansör kapısı düğmesi gibi bir şey. Mahsuru hemen anladım. Bu küçük onay kutusunu programlayan kişiyi gördüğümde kesinlikle olay yerinde olacak. Sadece giriş yapmak istiyorum. Ve hepiniz her beş dakikada bir şifrelerimizi değiştirmemiz gerektiğini söyleyen siber güvenlikçilerin de işi bitti. Bu beni daha güvenli yapsa bile umurumda değil. Devam edeceğim. Bulduklarınızı sevmeyeceksiniz, tamam mı? Sadece giriş yapmış olmak isterim. Ve eğer aranızdan biri, küçük ukala veletlerden biri, yorumlarıma girip de sana bir parola yöneticisi kullanmalısın derse, oh, anahtar zinciri bunların hepsini düzeltecek, tamam mı? Keşke öyle olsa. Pislik, bu gelecek olamaz.